She just let me know, but they show no fear. It ain't safe out here, but she's still gonna hold on. It ain't safe out here, but she doesn't run.
Aniş, nasıl hissediyorsun?
Efendim anne. Bilmem içim bir tuhaf oldu, içim buruk oldu.
<laughs> Arif'in eli titredi orada, ben diyordum.
Paradan sonra mı şeyden sonra?
Alyansa bir de yüz şeyleri bağladı ya, kurdeleleri.
Nasıl sarmışlar? Allah Allah. Hmm. İp sandığımdan kalın. Bu güzel. Hmm, gaz kokuyor ama idare eder. Şöyle koyayım. Bu da kumaş. Kavanozların kapaklarına saracağım kumaş. Bayağı büyük bu. Çok iyi. Ama çok kötü kokuyor ya. Şöyle kavanozların içine bal dolduracağım.
Aşkıma kıyamam benim.
E, bal kaşığı ve o iplerle süsleme yapacağız.
Müsaitim bebeğim, müsaitim söyle. Tamam geldim hemen, müsaitim söyle.
Şöyle. Dur. Şu şekilde bir görüntüsü olacak. Ya bunu zaten ben çekeceğim bu videoyu da, o yüzden başlattım.
Ha, sen ne yap biliyor musun aşkım ona?
Ama kötü bir kokusu var bunun. Yorumlarda da yazıyordu.
Saat boyunca hiçbir şey verme.
Anne on saat ne?
Ya ya. O zamana kadar bir şey verme, dilini yer.
Dilini yer.
Aynen.
Arkadaşımın kedisi de kısırlaştırıldı.
Su da verme.
O yüzden konuşuyorlar, bizim tecrübemiz olduğu için.
Ona karanlık bir yer.
Şöyle yapıyorum da.
Kızın etkisine yavrum kıyamam ben ona. Onun da içine ses, ses yaptığım zaman da kendini salak.
Küçültsem acaba, kenarından kessem nasıl olur?
Yok yok hiçbir şey yapmıyorsun. Yok hiçbir yok yok hiçbir şey yapmıyorsun ona. O kendi iyileşiyor, kendi düzeliyor.
Yani bilemiyorum. Bence bunun kumaşı yedi ons değil de on ons olanlar var. E, aldığım satıcıyı eklerim de. Dur, makasım nerede ya? Böyle işte. Denemiş görmüş oldum. Bunu zaten kızlarla falan yapacağız. <clears throat> iki metre aldım ben. Fazla almışım. Keşke bu kadar almasaydım. Ama olsun, yine de kullanırım. Masa falan süsleriz. Bir şeyler yaparız. Güzel. Tamam. Bunlar bu kadar hazırlar. Şimdi bütün malzemeleri aynı yere koyacağım ve e, hazırlamaya başlayana kadar orada bekleyecekler. Videoyu muhtemelen e, hazırlarken tekrar başlatırım. Görüşmek üzere. Bay bay. Selam kızlar. Ee, bir tane kavanoz yıkadım deneme yapmak için. Etiketlerim hazır değil daha. Ee, ama etiketsiz bir şekilde yapacağım. Şöyle sandalye çekeyim. Şimdi size ilk önce malzemeleri göstereyim.
Şimdi burada deneme yapacağım kavanoz var. Görecek olursam. Aa! Durun, yanlış şey. <laughs> Çeyizimi almışım. Bir saniye durun. Evet, doğru kutu bu. Ben bunu böyle dizdim. Bu şekilde üç ya da dört sıra vardı. Şu an hatırlamıyorum kaç olduğunu. Galiba üç. Aynen. üç sıra var. yirmi beş taneden yetmiş beş, dört tane de şöyle fazladan vardı ama zaten her halükarda fazla olacak bunlar. Daha sonra e, şurada hem e, kaşıklar var. Bal kaşıkları var. Hem de kavanoz kapakları var. Şöyle gold renginde. Jüt kumaş, e, jüt ip. Bu da e, fazla olan kavanozlar. Onları boş verin. Ve e, şöyle süzme çiçek balı. dört tane bir kilogramlık. De e, etiket hazırlattım dediğim gibi ama onlar daha hazır olmadığı için e, gelmediler, yoklar. Onu kendim gidip baskıcı, ne diyeyim, kırtasiye tarzı, fotokopici, ne derler, bu davetiye falan basıyorlar, bilmiyorum ne oluyor. Ozalit merkezi. Evet, Ozalit merkeziydi. Orada yaptırdım. Ama daha henüz elime ulaşmadı dediğim gibi. Ee, öyle bunlar diğer malzemeleri, e, şu ip ve kumaşı Trendyol'dan sipariş verdim. Balı annem marketten almış, kavanozları da manitam getirdi. Böyle. Şimdi e, bir tane deneme yapacağım. Etiketsiz yapacağım mecbur. Ama olsun, zaten etiket gelince de yapıştırırım üstüne. Bu ne biçim ağırdı ya? Kız ne yapıyorsun? <laughs> Rüzgarla oynuyor <laughs> manyak. Şimdi nasıl başlayalım? Dur. Şimdi bunları karıştırmayayım hiç ben. Şöyle kenara alayım. Yıkadığım kavanoz. Bunların hepsini de yıkayacağım bu arada. Makineden geçecekler. Şöyle küçük. Bu bal kaşıklarından iki boy var. Biri küçük, biri büyük.
Şuraya geçelim ama.
Geç anneciğim. Ee, bilmiyorum güzel olur mu olmaz mı? Şu küçüklerinden alacaktım ben ama kalmamış. on dört tane vardı. Kalanını da e, büyük almak zorunda kaldım. E, kullanış açısından büyükler daha iyi, daha kullanışlı yani. Daha güzel ele geliyor falan. Bunlar süs, yani estetik açıdan düşündüğümüzde daha iyi gözüküyor. Neyse şimdi bir tane açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kokusu iyi.
Ay ne tatlı oldu. Lastik sarsam önce. Saç lastiği. Sabitler en azından. Şimdi e, saç lastiği bu.
Sen ne yapıyorsun Şükrü?
Ben deneme yapıyorum, nasıl olacak bakalım.
Bu ne?
Jüt kumaş. Dur olmadı. Tadın dilimde zehir de olsa. Bunlar rüzgarla oynuyorlar. Deliler.
<laughs> Sen galiba bak.
Salak. Hmm, güzel oldu lan. Ama şunu çok açılıyor ya. Yani nesini böyle ayarlayacağız anlamadım.
Onu yuvarlak kessen.
Olur. Biraz bakayım. Sonra şunu sarsak. Böyle oldu. Şu ayrılmalar canımı sıktı ya. Çektikçe de geliyor mübarek. Fiyonk yapsam mı sence?
Yap kanka. Bu ne oğlum? Bu ne?
Bal.
Bu niye böyle?
O minik. Aslında hepsi ondan olacaktı da. Kessek mi baba? Bunları.
Keselim mi?
Oo, onunla mı uğraşacağız şu an?
Keselim vallahi ya.
Tamam bir tane aldım kendime.
Dur ben şeyi vidaya takayım.
Tamam. Yani bir terslik var bunda ama çözemedim ne. Şöyle etiket yapıştığını farz edersek. Bal kaşıklarını mı keseceğiz?
Keseceğim.
Tamam.
Keseceğim mi?
Tamam tamam evet güzel olur. Ben de o sırada şu kumaşları hazırlasam nasıl olur? Şeklini şemalini. Aslında bunun çapı güzel oldu. Değil mi? Boyu falan güzel yani. Bunu e, baz alarak yapalım.
Şundan keserim ben.
Şunu bozuyorum. Bu kadar da iplik gitmiş. Bana bir adet kalem ve bir mezura lazım.
Yani bizden dinç abi.
Ve bir makas.
Ergün abi ge- geçenlerde aradım.
Şöyle.
Mühendis yok yok zaten başka bir iş yapayım yapayım dersen başımı kaldıramam zaten.
Şimdi bu kumaş, of çok kötü kokuyor. Acaba önce havalandırsa mıydım?
Tabii tabii aynen öyle.
Şimdi şu vardı ya kavanoza yaptığım. Bunu e, kullanacağım.
Aha. İyi oldu abi. Hı hı.
Numune olarak.
Tam bir, şey- bir şey diyeceğim ama.
Bakayım şöyle.
He. <laughs> Tamam abi görüşürüz.
on santim.
Tamam. İyi akşamlar abi.
Burasını da on diyelim. Hani dokuz buçuk falan ama on. Şöyle. Ve burası da ona on yapıyorum yani. Şöyle. Ama kenarlarını düzeltmem lazım. Şunu çekeyim.
Al benim büyük makası ya. Onunla rahat kesersin.
Gerek yok ya.
Keşke önceden alsam dersin. O şey, karton makası.
Dur bakayım, dur tamam.
Makası düşürme yeter.
Gel. Kocaman ya bu da.
Sen kestiğini bile anlayamazsın onu.
Vay. Şimdi kızı çağıracağım ya, Elif'i.
Ne zaman?
Bunları yaparken. Boşuna bizi oyalamasın. Zamanımızı almasın. Hı. Şöyle. Tamam. Şimdi bu on santim demiştik buna. Şu şekil. Ya çok kaba taslak aslında, o kadar da e, dikkat çalışmama gerek yok. Ama yine de eşit olsun. Şöyle bir süre.
Şu mayından doğru kessen bak burası yamuk olmuş, vere olmuş.
Yamuk olması önemli değil. Çünkü zaten dolaştıracağım. Ama her yerinde yok ki o. Bir de olsa da büyük olur oradan kessem. Şöyle on on bir santimetre. Neredeyse yaklaşık olarak gidiyorum. Çok da milimetrik olmasına gerek yok.
Tamam. Şu e, kenarda mavi bir ip var, görüyor musunuz? Onu şöyle çekip şimdi şu şekilde kesmem lazım. Kenarlarını tütsüle, ay tütsü diyorum. Tütsütsem nasıl olur? Yani çakmakla böyle gezdirsem.
Bir dene.
Tamam. Baksana böyle hep çıkıyor çünkü ya.
Onu sen şey verev kesmen lazım. Verev.
O ne oluyor?
Çapraz.
Nasıl yani? Nasıl çapraz ya? Ha.
Şöyle şöyle.
Şöyle değil mi?
Evet. Yani şöyle katlayacaksın. Böyle olmaz. Şöyle yapman lazım.
Ama böyle ne oluyor? Bak bir uzun bir kısa oluyor. En baştan keserken ona göre kesmemiz lazım. Çapraz şekilde.
Evet. Bundan şuradan verev alman lazım. Bak.
Evet. Hep ziyan etme ha sakın. Bir daha kargo falan bek kargo falan bekleyemem ben.
Şurası kalacak. Şurası kalacak. Şuradan şöyle keseceksin. Ondan sonra burasını kullanacaksın.
Hmm.
Anladın mı?
Eyvah gidiyor.
Eyvah meyve yok. Bu işe girdiysen zararını düşüneceksin. Tamam mı? Bu böyle.
Tamam.
Şimdi bunu katlayacaksın. Böyle.
Hı.
Şimdi kes kesebildiğini. Kare şeklinde.
He, şu şekilde.
Heh.
Şöyle on santim. Dur şunu hesap.
Şu mu?
Evet.
Ver bana. Şöyle yap.
Tamam.
Şunu şuradan aç.
Kim?
Al bakayım.
Vay.
Okey mi?
Gerçekten de güzel oldu. Bak, farka bak.
Yani tabii ki.
İşte işi bileceksin yani.
İşte bu tekstilin şeyleri. Kare istiyorsun.
Bunları, evet. Dört.
Şunu da fire ver.
Tamam.
Şuradan.
Yoklukta kullanılır. Yetmezse falan şöyle ayıralım.
Tabii. Az sen yaparsın gerisini.
Tamam. Ben hallederim gerisini. Kaptım işi senden. Şimdi. Vay vay vay. Şöyle.
Heh, kenarından al.
Aynen.
Siz şöyle.
Şimdi altınlarını keselim. Bu kaldı fazladan.
Alsın.
Ben aslında düşünmüştüm ki bunu masa örtüsü olarak kullanırız. Şu şekilde düşünmüştüm buraya. Anne nasıl olur sence?
Anneciğim babana diktiririz kenarına, olur mu olur ya da orlok çekiyoruz. Şeyler...
Aşkım bak kargomuz gelmiş. Karaca'dan. Ay. Sadece tepsi gelmiş galiba. Evet. Ay çok güzel. Ay çok güzel.
Anne. Ay keşke bunun şişesi de olsaydı, kendime de alırdım.
Ne?
Yok ki yapmıyorlar.
Ya.
S var.
Şerafettin bu erkek ne olacak?
Ne?
Erkek Şerafettin adı.
İşte şey yapmıyorlar. İngiliz alfabesine göre.
He.
Çok güzel ya. Bayıldım ben buna.
Neyse sen de A'yı al.
Çok güzel. Konseptimiz bal oldu. Seviyorum.
Zaten o seviyede yapıyorum onu. Bak burada o gece bardak var istemede. Biliyor
Onların fincanları da güzel.
musun? Kavanozları götüreyim ben buraya. Burada kavanoz kapağı vardı sabah iki tane.
Al sana kavanoz.
Ver kavanozu da burada vardı. İki tane kapak koyduydum ben sabah şuraya.
Bunlar da kirliydi galiba, değil mi? Ses yok.
Hangisi anne?
Masanın üstündeki cam bardaklar.
Evet evet. Onlar da toz alması. Güzel güzel.
Kavanozu dizeceğim ya.
He.
Hocam üstte koyayım.
Evet evet.
Olur vallahi. Ya madem bu kadar ya. iki, dört, altı, on, on, on altı, on sekiz. on dokuz, yirmi. Üstte bir tane. Yani elli üç tane falan var. Fazla var zaten, o da dolduramayız. Sadece kaşıksız olarak yaparsak yapabiliriz. Yapalım sen kaşıksız. O zaman yeter. Ne yapacağım? Allah Allah. Neydi? Hı, aynen. Bakın. Buram koydu. Onun üstüne gidiyor.
Onu da yıkayalım verdim iki dakika.
Anki duruma bağlı belki.
Atma atma. Kızların şeyine uyma sen. Allah ağzımızın tadını bozmasın diye de böyle yaptım ben de. O salata tabakların var ya.
Ana, hepsini mi dizdin sen?
Hı hı. Salata tabakların vardı ya.
Evet.
Onları koyabilirsin bunun içine.
Aynen. İşte bunu kolileme yaparken yaparız, ona bakarız. Ben şimdi ne lazım olur ne lazım olmaz bilemiyorum.
Aynen. O zaman kaldırıyorum bunu ben. Bu neymiş içinde? Ha senin.
Onu ben kağıt şey ortası boştu ya, kavanoza dizerken o yüzden kullandım.
Şunları toparlayayım dedim. Şunun içine. Hepsi bir yerde olsun dedim. Döküldü. Şu kız var ya, şu kız. Bu da lastiklerle oynamış.